Evet, Meclis Genel Kurulu'nda AK Parti ile C H P milletvekilleri arasında yaşanan ve hiç hoş olmayan görüntüleri ve haberimizi ekranlarınıza getirdik. Şimdi telefon attığımızda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ var. Sayın Dağ, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin, iyi yayınlar, selamlar bütün izleyicilerimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Dağ, yayınımıza hoş geldiniz dedim ama aslında yaşanana, yaşananlara baktığınız zaman e, pek de hoş bir süreci konuşmayacağız. Hoş bir akşamı da konuşmayacağız sizinle. E, neler söyleyeceğimizi tam olarak bilemiyoruz. Yani şöyle ki ordumuz Suriye'de, e, Suriye'de ve Libya'da önemli bir görevdeyken, yaşadığımız bu kadar sorun varken, desteğe bu kadar ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde eleştiriyi açan bir uslupla Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'un düzenlediği basın toplantısında Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı hakkında söylediği sözler e, çok ağır sözler. Siz nasıl yorumlayacaksınız?
Yani sadece tabii bugünkü basın toplantısından okumak doğru olmaz. Özellikle hafta sonundan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ülkeyi germek üzerine kurulu bir stratejisi olduğunu görüyoruz. Bir toplantıda Cumhurbaşkanımızın bir anlık yapmış olduğu ironi üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Cumartesi günü grup başkan vekillerini yanına alarak apar topar yapmış olduğu basın açıklaması. Dün grup toplantısında, çok özür diliyorum bütün izleyicilerimizden, topuğunuz, affedersiniz, kıçınıza değecek bir şekilde, bunu ben söylerken bile imtina ediyorum. Bir genel başkan e, böyle bir ifadeyi e, kullandığı, Rusya'ya gidiyorsunuz sözü ve bugün de e, Özkoç'un yapmış olduğu bu açıklama, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle gerçekten kritik dönemde ve milletimizin ordumuzun arkasında durduğu, destek verdiği ve netice almak için hem duasıyla hem de yapmış olduğu kampanyayla destek vererek, maddi manevi destek vererek yanında durduğu böyle bir dönemi ve bunu gören Cumhuriyet Halk Partisi zannediyorum ki bunu dağıtmak için böyle bir yol izler pozisyona girdi. Bunu ben sadece Grup Başkan Vekilinin fevri, şahsi bir hareket olarak değil, bir siyasi partinin ne yazık ki kendi tabanının da aksine, eminim kendi tabanında da şu anda hem onları eleştiren hem de yapmış oldukları bu işin arkasında durmayan ciddi bir kesim var. Genel Başkan'ın, Grup Başkan Vekilini de yanına alarak yapmış olduğu bir hareket olarak, bir kurumsal e, statü ortaya koyarak bir hareket olarak gözlemliyorum.
O zaman bunu bir e, demokrasi ayıbı olarak da değerlendirebilir miyiz?
Kabullenmek mümkün değil. Yani bu, yani demokrasi daha farklı bir şey. Bu yani siyasette tarihe çok feci, çok acı ve bir ayıp olarak ortaya çıkacaktır. Dün kapalı grup tabi açıklanmaz dışarıda, on yıl boyunca açıklanmayacak. Daha ilerisini ne yazık ki aynı grup başkan vekili, aynı zat e, ortaya koydu. Buna ilişkin ifadeleri koydu. Bunlar on sene sonra hepsi çıkacak ortaya. Ama şunu söyleyebilirim ki yani bu ülkemize de yakışan bir tarz değil. Biz bunlara alıştık. Böyle bir tarza alıştık. Böyle tarza rağmen milletimizle kol kola, omuz omuza yol yürümeye alıştık. Böyle kritik dönemlerde milletimizi yanında, yanımızda görerek önemli badireleri geçtik. Gezi'de bunu geçtik, on beş Temmuz'da bunu geçtik. Bu süreçleri atacağımızda bir şüphemiz yok. Yapmış olduğumuz işin ne olduğunu biliyoruz, nereye gideceğini biliyoruz. Nasıl bir netice alacağımızı, almak istediğimizi, bu ülke için neler yapmak istediğimizi biliyoruz. Sınırlarımızı oluşturmak çalışılan terör devleti olayının farkındayız. Suriye rejiminin ne yapmak istediğini gayet iyi biliyor. Orada Suriye'yi fiilen üçe bölenlerin amacının ne olduğunu ve kendi sınırlarımızda yaşama ihtimali olan bazı sıkıntıları yaşamamak için orada ciddi bir mücadele veriyoruz. Ama ne yazık ki böyle bir mücadele zamanında gönül isterdi ki Cumhuriyet Halk Partisi askerimizin, ordumuzun, hükümetin yanında sonuna kadar dursun. Bu siyaset dışı belki değerlendirilmesi gereken bir nokta olması gerekirken özellikle Cuma, Cumartesi'den bu yana kurumsal olarak bir çok yanlış üslupla bir gidişatın olduğunu görüyoruz. Bu da milletimiz gayet iyi bir şekilde biliyor. Bizim telefonlarımız kilitlendi işin doğrusu. Neredeyse sürekli her yerden seçmenimiz, partimizin dışında birçok insan bunu telkin edici, bunu eleştiren ve e, bu, bu tarza sürekli e, ileri düzeyde de yerine geldiğinde ifadeler kullanan bir tarzda e, ifadeler ortaya koyuyorlar.
Peki Sayın Dağ, C H P'nin e, Engin, Engin e, Özkoç'un bu açıklamalarına C H P yönetiminden bir hamle bekliyor musunuz?
Yani destekler büyük ihtimalle zaten bence bu yapılan açıklamalar, ben konuşmamda söylediğim gibi bir grup başkan vekilinin kendi şahsi, fevri bir tarzı değil. Bu e, açıkçası Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, kurumsal olarak belki de genel başkanın talimatıyla yapılmış olan bir durum olarak ben görüyorum. Çünkü dün kapalı grupta da biz bunu gördük. Genel başkan talimat verdi, grup başkan vekili konuştu. E, genel başkan da e, sırıttı sürekli olarak. Bugün de aynı şekilde genel başkan talimat e, verdi ki böyle bir konuşma gerçekleştirmiştir. O açıdan ben C H P e, yönetiminden, üst yönetiminden herhangi bir e, farklı bir açıklama, farklı bir tavır beklemiyorum. Ne yazık ki C H P e, bir örgüt haline Gelme noktasında bir süreç yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demiyor, Suriye Devleti diyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne de devletine de saray rejimi ifadesini koyuyor. Yani bir örgüt haline e, dönüşen bir Cumhuriyet Halk Partisi görüyoruz önümüzde.
Şimdi son olarak çok e, önemli bir görüşme gerçekleşecek yarın Rusya'yla. E, çok kritik de bir görüşme. E, bu görüşme öncesi bu çıkışı tam olarak nasıl yorumluyorsunuz aslında? Çünkü e, yarın çok e, Türkiye için de çok önemli bir görüşme bu.
Evet. Yani Türkiye için, Suriye'nin geleceği için e, çok kritik bir görüşme.
Çok.
Zaten bu kritik görüşme öncesi sahada sürekli olarak o görüşmeye, masaya daha güçlü oturmak isteyen e, karşı taraf ciddi hamleler yapıyor ve askerlerimiz de e, bunlara karşı ciddi bir karşılık veriyorlar. E, ve böyle bir süreç devam ediyor. Ve böyle bir süreçte e, tabii ki yine çok talihsiz bir açıklama. E, ama dediğim gibi biz bu açıklamalara e, rağmen bizim bakışımız yarın da her seferde dediğimiz gibi e, ateşkesin sağlanması, Suriye'deki iç savaşın neticeye ermesi, nihayete ermesi ve oradaki İdlib'deki dört milyon insanın bizim iç işimizi, iç işlerimizi, iç barışımızı etkileyecek dört milyon insanın kendi hayati güvencelerinin öncelikle sağlanması, daha sonra da diğer diğer İ A Ş sıkıntılarının, barınma sıkıntılarının giderilmesi ve orada bir güvenli bölgenin bu insanlar için tesis edilmesi. Israrla Suriye toprak bütünlüğünü söylüyoruz. Tabii ki Suriye'de olanların çoğu bunun aksine hareket ediyor. Sadece Suriye'nin toprak bütünlüğü değil, Suriye'nin nüfus bütünlüğü de önemli. Bugün Suriye'de bu iç savaş başladığında yirmi bir milyon olan nüfus ne yazık ki hem katledilenlerle hem de yurt, ülke dışına gönderilenlerle, yani bir nevi hicret edenlerle, dışarıya canını kurtarmak için kaçanlarla, çıkıp gidenlerle ne yazık ki on milyonlu seviyelere kadar ve bir sadece bir Nusayri devlet oluşturma noktasında bir durum olduğunu şu anda görüyoruz.
Evet.
O açıdan sadece toprak bütünlüğü değil, nüfus bütünlüğü de önemli. Toprak bütünlüğü ve nüfus bütünlüğünü biz bu anlamda önemsiyoruz ve ikisini beraber savunuyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Dağ yayınıma katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İzmir hemşehrilerime hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür. İyi akşamlar diliyorum.
Kolay gelsin. Sağ olun.